Hep beraber dokuzuncu sınıfta şiir soru çözümüyle canlı yayınımıza başlıyoruz. Gerçekten mücadele, rekabet, azim dolu bir e, ders olacak. Gerçekten iyilerin belli olacağı bir ders olacak. Hem konuyu tekrar edeceğiz hem de bol bol sorular çözeceğiz. Asya Özakçakoca, Zeynep Sıla Işık, Çağatay İlgüz, Medine Aydınlık, ee, başka kimler var görüyorum. Yağmur Ayhan, Beşiktaş J K bin dokuz yüz üç, İrem Erdoğan, Çağatay İlgüz, Vayben, Demeköyle, Nurcan Nurefsan sıfır dört. Herkes burada. Şimdi bugünkü dersimizde sizlerle beraber şiir ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Önce şiir konusunu şöyle hızlı bir tekrar edeceğiz. Ardından da bol bol sorular gelecek ve iyi olanın kazanacağı bir ders olacak. Tabii ki bizler EvOkul'da uzaktan eğitimde sizleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki birçok dersi anlamakta sıkıntı yaşayabileceğiniz bir durum var ama bizler Tonguç Akademi olarak hiçbir zaman sizi bırakmadık. Her zaman sizin peşinizdeyiz ve dokuzuncu sınıfta da, onda da, on birde de, on ikide de sizlere tüm konuları güzel güzel anlatmaya ve bu güzel e, anlatımlar sonrasında da sizleri ödevlendirmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım canlı yayınımız başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şiirle alakalı bazı bilgileri gözden geçirmemiz lazım, bir hatırlamamız lazım. Öncelikle şiir türleri dediğimiz şey, şiirin türü vardı. Eğer şiir aşk konusundan bahsediyorsa, Allah sevgisinden, insan sevgisinden bahsediyorsa lirik şiirdi. Eğer kahramanlıktan, böyle savaşlardan, cengaverlikten bahsediyorsa epik şiirdi. Eğer öğüt veriyorsa, eğer içinde öğüt varsa didaktik şiirdi, nasihat veriyorsa. Eğer doğadan bahsediyorsa pastoral şiirdi. Eğer bir eleştiri hiciv varsa da biz buna satirik şiir diyorduk. Böyle hicivler, yergiler, taşlamalar satirik şiirdi. Şimdi burası tamam, burayı zaten biliyoruz. Lirik, duygusal, epik, kahramanlık, didaktik, öğüt veren, pastoral, doğa, satirik, eleştirel şiirler. Bir de dramatik şiir var, o da tiyatrolarda kullanılan şiir. Hatta onu da yazalım. Onun da kalbi kırılmasın, şuraya yazıyorum. Dramatik şiir. O da yine tiyatrolarda kullanılan şiir. Oraya da şöyle tiyatro resmi çiziyorum. Dramatik şiir. Tamam. Şimdi <coughs> edebi sanatlara baktığımızda teşbih benzetme sanatıydı. Teşhis insan olmayan varlıklara insan özgü özellikler vermeydi, yani kişileştirme. İntak konuşturma sanatıydı. Mübalağa, abartma, tezat da tezittı, zıtlık sanatıydı. Ahenk unsurlarına baktığımızda redif, yazılışları aynı, anlamları aynı, görevleri aynı olan sözcüklerdi. Redifti. Ama kafiye ise yazılışları aynı ama anlamları farklı olan e, sesler, e, heceler ya da kelimelerdi. Gel, bil, al dediğimizde buradaki L'ler yarım kafiye oluşturuyordu. Diler ise redif oluşturuyordu. Kafiye örgüsü eğer A B A B olursa çapraz oluyordu. Abba olursa sarma oluyordu. A A A B olursa düz oluyordu. Mesela bu düz kafiye örgüsüne sahipti. Nazım birimi eğer tek bir şey olursa dize, eğer iki iki gidiyorsa beyit, eğer halk edebiyatı gibi dörtlükler halinde gidiyorsa dörtlüktü. Mesela burası dörtlüğe benziyor. Bent ise üçlü olabiliyordu ya da beşli olabiliyordu, altılı olabiliyordu, devam ediyordu. Kaçar, açar, saçara baktığımızda mesela burada arlar yazılışları aynı, anlamları da aynı olduğu için bunlar redifti. Ama saçın içindeki ağaç, açın içindeki ağaç, kaçın içindeki ağaç şeyler yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı olduğu için bunlara biz kafiye diyorduk. İki harf olduğu için de tam kafiye, tam uyak diyorduk. Hece ölçüsü parmak hesabıydı. Böyle genellikle dörtlükler halinde yazılan şiirlerde biz hece ölçüsü görüyorduk. Böyle dört dört görüyorduk, parmak hesabıyla sayabiliyorduk. Aruz ölçüsü ise daha çok beyitlerle yazılmış şiirlerde görüyorduk. Böyle görüntüsü böyle oluyordu aruz ölçüsünün. Bakın bu heceyle yazılmış şiirler, bu aruz yazılmış şiirler. Serbest ölçü ise Cumhuriyet dönemi edebiyatında edebiyatımıza girmişti. O ise serbestti, böyle garip, böyle bir garip, acayip acayip garip bir şeydi. Bu da yine garip akımıyla e, çok sık göreceğiz bunu. Serbest şiirdi. Kapşırma, Karacaoğlan adının geçmesi gibi şeylerdi. Mahlas, divan şiirinde işte Nedim, Fuzuli isminin geçmesiydi. Şiirin geleneği vardı. Eğer halk edebiyatı geleneğinde ise tabii ki böyle hece ölçüsüyle, e, dörtlük nazım birimiyle, sade bir dille yazılıyordu. Divan edebiyatı nazım divan edebiyatı geleneğinde ise bu sefer aruz ölçüsüyle, daha çok beyit nazım birimiyle, daha soyut, daha ağır dille, mazmunlar yani kalıplaşmış benzetmeler kullanılarak yazılıyordu. Nazım da şiirdi. Koşmanın en önemli özelliği on bir hece ölçüsüyle yazılmasıydı. Sekizli ile yazılıyordu semai, dörtlükler halinde. Varsa yine sekizliydi ve brebehey gibi şimdi. Gazeller beş on beş beytten oluşuyordu. Kasideler otuz üç doksan dokuz beytten oluşuyordu. Mesneviler sınırsız beytten oluşuyordu. Sonra Batı edebiyattan gelmişti. Bunların da zaten detayına daha çok onuncu sınıfta gireceğiz. Ama şimdi gelin bunlarla alakalı beraber soru çözelim. İlk sorumuzu soruyorum şimdi sizlere. Cevap A ise cümlenin tamamını yazmanızı istiyorum. B ise cümlenin tamamını, C ise cümlenin tamamını, D ise cümlenin tamamını, E ise cümlenin tamamını yazmanızı istiyorum. Ve cevapları şimdi arkadaşlar göndermeye başlasınlar. Şimdi e, uykuları yatağıma bağladım, geceleri delip çıktım dağlara. Ormanların kakülünü taradım, bulutlardan gömlek diktim dağlara. Söylenemez demiş. Şimdi imgesel anlatım söz konusudur. Evet, uykuları yatağa bağlamak, geceleri delip çıkıp dağlara, ormanların kakülünü taramak. Bunların hepsi imgesel, böyle benzetmeli, değişik bir anlatım. Dolayısıyla bu var. Yani nerede var? Bakın, uykuları yatağa bağlamak, geceleri delip çıktık dağlara, ormanların... Bunların hepsi birer imgesel anlatım söz konusu. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Evet doğru. Niye? Bakın hecelerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hece ölçüsüyle yazılmış. Bu da yine doğru. Niye? Çünkü burada net bir şekilde e, on bir hece var. Ünlü harfleri saydık. Ünlü harfleri saydığımız zaman da net bir şekilde hecelerin sayısının eşit olduğunu net bir şekilde gördük. O zaman hece ölçüsü var diyebiliriz. Devam ediyorum. Ee, orma, devam ediyoruz. Kafiye ve redif bulunmaktadır diyor. Bakalım. Bağladım, taradım diyor. Bak, bağladım, taradım. Şu dımlar, dımlar bir kere redif. E, dağlara, dağlara, çıktım dağlara, diktim dağlara, tim dağlara ver. Dımlar redif. Dolayısıyla redif var. Kafiyeye bakalım. Kafiye de bakın.
A harfleri ve aynı zamanda çıkın içindeki ık ve dikin içindeki ik, bunlar da yine birer kafiye diyebiliriz. Kafiye ve redif de var diyebiliriz. Çapraz kafiye örgüsü vardır. Bakalım. M, bak bağladım dağlara, dağladım A, M A M A, yani A B A B olduğunu görebiliyoruz. Bakın son harflerinden anlayabiliyorsunuz ki burada net bir şekilde çapraz kafiye örgüsü var. Divan şiir geleneğinin ürünüdür diyor. Hayır, bu yanlış. Divan şiir geleneğinin ürünü olsaydı daha çok beyit nazım birimiyle yazılırdı. Aruz ölçüsü kullanılırdı. Hece ölçüsüyle yazılmazdı. Divan şiirinde hece ölçüsü yoktur. Ve aynı zamanda ağır bir dil olurdu. Ama burada net anlaşabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği. İlk bilen arkadaşımızın da ismini hemen söyleyelim. Burada Bahar Yeşilkaya'yı tebrik ediyoruz. Bahar Yeşilkaya sosyal medyadan gelen bilgiler doğrultusunda Bahar'ın ilk bildiğini söylediler. Divan şiir geleneğinin ürünüdür cevabı yanlış olduğunu söyledi Bahar Yeşilkaya. Tebrikler Bahar'cığım diyoruz ve hemen Bahar'ın ismini yazdıktan sonra diğer soruya geçiyoruz. Sorularla da öğreteceğim arkadaşlar size bu konuyu. Dikkatli dinleyin. Şimdi geldik diğer sorumuza. Yine cevap A, B, C, D ise A, B, C, D diye yazmanacaksınız. Cevabın tamamını yazmanızı istiyorum yani. Cevap A ise A hece ölçüsüyle yazılması yazmanız lazım. Az önce Bahar öyle yapmıştı çünkü. Şimdi aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin bir ve iki ortak özelliklerinden biri değildir diyor. Bakalım. Siz ağaçlar elbet beni bildiniz. Ben sizden ayrılmış yürür bir dalım. Ey çamlar köknarlar diye gidiyor. Hece ölçüsüyle yazılması bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu birincisi on bir hece ölçüsüyle yazılmış. Bu doğru. ikiye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. O zaman bakın sadece ünlü harfleri sayıyorum birinci ve ikinci dizelerdeki. Her ikisinde on bir hece ölçüsü olduğuna göre biz burada on bir hece ölçüsü var diyebiliriz. Yanlarına on bir yazdık. O zaman A seçeneği doğru. Bunu eledik. Devam ediyoruz. Şimdi ikiye bakalım. Dörtlük nazım birimini kullanmış. Evet, bu da dörtlükler halinde yazılmış. Bu da dörtlükler halinde yazılmış. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Bakalım bak dört, dört. Dörtlük nazım birimi olduğunu görüyoruz. Bakın bu da dört, bu da dört. Onu da böyle kahverengi gösterdik. Sarmal kafiye örgüsünün bulunması diyor. Bakalım. Bildiniz, dalım, deniz, dalım. A, Z, M, Z, M. Yani bu A, B, A, B olmuş. Şuraya bakalım. A'lar çeşmesi, B'lar çeşmesi. Hayır, bu da gene A, B, A, B. O zaman e burada çapraz var. Sarmal değil, çapraz kafiye örgüsü olması lazım. O yüzden cevabımız C. Kafiye ve redifin yer alması. Hemen kafiye ve redifleri gösterelim. Bakın. Bildiğinizdeki iz ile denizdeki izler tam kafiye. Ee, şu, şu kafiyeler bu. Bak kafiyeleri kırmızı gösteriyorum. A'lar, bağlar, A ve Ba'daki de yine aynı şekilde. Uzaktan uzağa, dağdan da uzağa, dağ, bunlar da yine kafiye. Ama hatta yürür bir dalım, sürür bir dalım, yürümek, yürür, sürmek, sürür. Ürler yine tam kafiye. Ama rediflere bakalım şimdi. Redifleri morla gösteriyorum. Şimdi ee, Ür bir dalım, ür bir dalım. Bunlar bir kere redif. Ağlar, bağlar, ağlamak, ağlar, bağlamak, bağlar. Şu R'ler redif. Ağlardaki bağla ve ağladaki ee, burada zengin uyak var. Hatta tunç uyak var biri diğerinin içerisinde. Aynı şekilde çoban çeşmesi, çoban çeşmesi Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiirinden almış. Bunlar da hep redif. Bakın morlar redif, kırmızılar kafiye. O zaman bu da var. Kişileştirme ve nida sanatlarına yararlanılmıştır. Hemen gösteriyorum. Bakın kişileştirme şurada. Pardon, nidayı gösteriyorum. Bakın nida ey demek. Ey çamlar, ey suyun diyor. O zaman nida sanatı var. Kişileştirme de, kişileştirmede şu kalemle gösterelim. Kişileştirmede insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi. Siz ağaçlar elbet beni bildiniz. Ağaçların bilmesi. Ee, suyun sesinden anlayan bağlar. Bağların sesinden anlaması falan. Ne oluyor ya? Bunlar hep kişileştirme diyoruz. Bu da var ama çapraz kafiye örgüsü yok. O yüzden cevabımız C seçeneği. C seçeneğini e, ilk bir arkadaşımızın da isminin Ceren Işık olduğunu söylüyor. E, sosyal medya ekibimizdeki arkadaşlar. Ceren Işık'ın adını yazıyoruz ve hemen diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ceren Işık'ın adını yazdık ve geçtik diğer sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisinde farklı bir uyak kullanılmıştır diyor. Bakalım. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Yolculuk, soluk diyor. Şimdi yolculuğun içindeki, şöyle farklı renk kullanmak istiyorum. Yolculuğun içindeki luk ile soluğun içindeki uk alakasız bunlar. O zaman luklar bir kere zengin kafiye diyebiliriz. Solmaktan soluk, yolcudan yolculuk alakasız ekler bunlar yani. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Bak, sarının içindeki arı ile dağların içindeki arı alakasız. Gün doğarken bir ölüm rüyasıyla uyandım. Boş cümle gördüm, şu satırlarla uyandım bak. Rüyası ile uyandım, satırlarla yandım. Ha bak. Uyandım, yandım. Şimdi bu dımlar redif tamam. Dımlar redif. Yazılışları aynı, anlamları da aynı. Redifleri kahverengiyle gösteriyorum. Ama uyakları morla göstermem lazım. Şimdi uyanın içindeki yanla yandaki yan direkt yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı olduğu için bunlar uyak arkadaşlar. Ee, tabii cevabı yazmanız lazım. Cevabı nasıl söyleyeceksiniz de onu da sosyal medya arkadaşlarımıza söylemedik. Cevap A ise ertesi, B ise göksarı, C ise gün, D ise bulutların, E ise az değildir yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. O şekilde ancak anlayabiliriz. Devam ediyoruz. Bulutların ardında gün yağmadan sönüyor. Höyükler bir dağ gibi uzaktan görünüyor demiş. Hmm, bakalım cevaplar da gelmeye başladı. Ben görüyorum şu anda gerçekten. Ee, evet. Şimdi bulutların ardında gün yağmadan sönüyor. Höyükler bir dağ gibi uzaktan görünüyor. Şimdi sönmek sönüyor.
Görünmek, görünüyor. Üyorlar redif, tamam. Ama sönün içindeki N ile görünün içindeki N tutuyor. O zaman burada bir harf var. Bak bu zengin uyaktı. Üç harf olduğu için. Bu da zengin uyaktı. Bu da zengin uyaktı. Ama bu e, yarım uyak. Sadece bir harf tutuyor. Devam ediyoruz. Az değildir varmadan senin gibi yurduna, post verenler yabanın hayduduna kurduna. Bak yurt yurduna, kurt kurduna. Yurt yurduna derken, kurt kurduna derken unalar redif. Ama yurdun içindeki U R D ve kurdun içindeki U R D uyak. Ve bu da yine zengin uyak. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar. Deniz seçeneğini yani ee, e, bulutların kelimesini bilen arkadaşlarımızdan e, birçok arkadaşımız var. Tebrik ediyoruz hepsini. E, İbrahim Şimşek ilk bilen arkadaş olduğunu söylüyor. Sosyal medya ekibimiz. Hemen ben İbrahim Şimşek'in adını buraya yazıyorum. İbrahim Şimşek diye yazıyorum. Gerçekten kendisini e, edebiyat dünyasında başarılar diliyoruz. Bakalım İbrahim Şimşek ne yapacak, hep beraber ileride göreceğiz edebiyat dünyasında. İbrahim Şimşek'in adını yazdık. Geldik şimdi diğer sorumuza. Hangisi tam uyak vardır? Hatırlarsanız bir harf yarım uyaktı, iki harf tam uyaktı. İki harfli bir şey bulacağız. Şimdi üstümüzden gelen bor... Ha, ne yapacağız? Tüm dizileri yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Cevap <laughs> patladınız. Gerçekten şu anda artık çıldırmış oluyorsunuz. Bence şu anda çıldıracaksınız. Çünkü cevap A ise bu iki mısrayı, B ise bu iki mısrayı, C ise bu iki mısrayı, D ise yani resmen klavye savaşları başladı. Klavyeyi dikkatli bir şekilde en iyi kullanan arkadaşımız net bir şekilde başarsın istiyoruz. Evet, şimdi. Evet, zor olacak. Yani benden bile daha zor yapacağınız şey. Üstümüzden gelen, şimdi gene burada uyağı mor harfle gösterelim arkadaşlar. E, Redif'i de kahverengi harfle gösterelim. Bakalım ne olacak. Hep beraber görelim. Üstümüzden gelen boran kış gibi, şahin pençesinde yavru kuş gibi. Şimdi gibiler bir kere redif. Ama kışın ve kuşun içindeki şeyler yarım uyak. Bu bir kere yarım uyak oldu. Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir o, nasıldır diye rüzgarlara sordum. Sorduğumdaki dumlar redif, yor ve orun içindeki morlar tam uyak. Ah, cevap belli oldu. Bakalım <laughs> kim yazacak? Gerçekten Medine Aydınlık yazmış ama yavrum yazık. Yanlış seçeneği yazmışsın Medine'cim ya. Yani gerçekten üzüldüm. Şu an düşünsene, e, cevabı yazıyorsun ama e, yanlış cevabı yazıyorsun. Yani olabilecek en kötü şey çünkü tüm mısra yazmış oluyorsun. Tebrik ediyorum sizleri arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bu arada sosyal medya ekibimizi takip etsin lütfen. Yollar kıvrım kıvrım iner yokuştan, tan, köpüklü suları dökülür taştan demiş. Hmm. Yokuştan, taştan.
Ee, burada da yine şeyler yarım uyak oluşturmuş. Gülen, her gülen dudak, zor gülen dudak. Şimdi açılmış çiçektir her gülen dudak. Kılıfta tomurcuk zor gülen dudak. Gülen dudaklar bir kere redif. Her ve zorun içinde R'ler yarım uyak. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşına döksem tuh tufanına denk. Enkler kullanılmış. Enkler bir kere redif değil, uyak ama bu da zengin uyak oluyor. Dolayısıyla burada da cevap karışmış oluyor. Bunlar bir harf olduğu için yarım uyak arkadaşlar. Bir harfler hep yarım uyak. Şuralara yarım yazıyorum. Şu ise iki harf olduğu için tam uyak. Peki cevabımızı ilk kim bildi? İlk bilen arkadaşımızın da ismini hemen sosyal medyadan aldık. Kendisi bizden bir hafta sınırsız bir şekilde evlerinin balkonunda e, şiir okuma <laughs> hediyesi kazanıyor. Berkeciğim geçmiş olsun. Balkona kilitleyecek ailen seni, annenle ve babanla görüştük. Ve balkondan çıkmadan bol bol <coughs> şiir okuyacaksın. Geldik yeni sorumuza. Evet, klavye savaşları başlasın. Yıllarca Fortnite oynadınız. Yıllarca Brawl Stars oynadınız. Yıllarca e, Roblox oynadınız. Klavyede gerçekten kendinizi hissettiniz. Ama esas şimdi gerçek klavye canavarları belli olacak. Bakalım kim efsanelerden olacak, kim e, espor olduğunu hep beraber göreceğiz diyoruz. Cevabımız A ise burayı <laughs> yazacaksınız. B ise burayı, C ise burayı, D ise burayı, E ise burayı yazacaksınız. Bir de düşünsenize cevabı yanlış yazıp hepsini yazdığınızı düşünün. Şimdi başlıyoruz. Hangisi redif yoktur diyor. Biz redifleri zaten kahverengiyle gösteriyorduk. Uyakları da Eflatun'la gösteriyorduk. Redif yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdi. Şimdi cevaplar gelmeye başladı ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum şu anda sosyal medya ekibimiz takip ediyor. Gerçekten e, sıkıntılı. Evet, e, bazı arkadaşlar yazmışlar cevabı ama aman Allah'ım diyor, böyle uzun diyor. E, ne yapsam ben diyor. Ve geçen seferki soruda bayağı da doğru bilen olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Şimdi gündüzler size kalsın verin karanlıkları, örtün üstüme e, serin karanlıkları demiş Esma Bulut. Tebrikler Esma. Çok güzel klavye yazıyorsun ama e, bakalım doğru cevabı kim bilecek hep beraber göreceğiz. Şimdi şu anda evet cevaplar geliyor. Ben de görüyorum. Bazı arkadaşlarımız e, cevapları yazmaya başladılar. Evet. Mesela Bahar Yeşilkaya bilmiş ama Bahar Yeşilkaya'nın adını yazmak istemiyorum artık. Çünkü az önceki soruda yazdık. Bahar'cığım tebrik ediyoruz seni. Yani artık yani bir, bir bizi bir sal artık Bahar'cığım yani. Gerçekten her şeyde bilme yani. Bu kadar da olmaz. Ee, Baharcık, Bahar'cığım diyorum, öyle olmaz yani. Evet, tebrik ediyoruz kendini. Şimdi, şimdi diğer arkadaşlar sosyal medya arkadaşlarımız da görecekler. Şimdi redif yoktur demiş. Ben tersten başlıyorum. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Düşüyor, şaşıyor da yorlar redif bir kere. Şimşek gibi bir semte atalık yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan, danlar redif. Yazılışlar aynı, anlamları da aynı. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları, örtün üstüme serin karanlıkları, karanlıkları redif, vermekten verin, sermekten serin, bu in karanlıkları redif.
Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Gül gülüne, kül külüne. Bunlar da yine redif. Ebedi aşığın dönüşünü bekler, yalan yeminlerin tanı çiçekler. Şimdi bak, bekler deki beklemek R geniş zaman eki almış. E, çiçeklerdekiler çoğul eki. Bu alakasız bunlar. Yani bunlar tamamen uyak arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği. Ee, arkadaşlardan gelen bilgi birçok arkadaşımızın bildiği yönünde. Dolayısıyla gerçekten mücadele, rekabet, azim en üst seviyeye çıktığını söylüyor sosyal medya arkadaşlarımız. Ee, Sudenur S'nin herhalde soy ismi Soysal. O yüzden sığdıramadı. Ee, doğru yazdığını söylüyorlar. Tebrik ediyoruz. İlk doğru yapanlardan biri esasında Bahar Yeşilkaya'ydı. Ama Bahar Yeşilkaya'yı yazmadık. Çünkü ismini iki kere yazmak istemiyoruz insanların. Ee, ilk bilenler olmasa bile ikinci, üçüncü bilenlere fırsat veriyoruz. Cevabımız A seçeneği. Geldik of. Sözlerin tümü kullanılarak, bu sefer kolay, işiniz kolay. Sarma kafiye düzeninde anlamlı bir dörtlük kurmak istenirse, istemiyoruz. Aşağıdaki kullanımlardan hangisi son iki dizeyi oluşturur? Of. Bakalım. Sarmal kafiye diyor değil mi? Bakın sarma kafiye. Şimdi düz kafiye şuydu. A, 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 B. Çapraz kafiye şuydu. Abba. Sarma, pardon. Bu sarmaydı. Çapraz kafiye A, B, A, B'ydi. Bize bunu istiyor. Abba istiyor. Bakalım. Gözülen, çözülen bir demetten indiler birer birer. Bırak yorgun başları bu taşlarda uyusun. Yukarıki dizelerde bir damla gözyaşı sun, bir sebile döküldü. Tutulmuş ruhlarına bembeyaz güvercinler. Şimdi bu güvercinler ve e, sunla alakalı bir şeyler olacak. Çünkü birer güvercinler uyusun, sun. Buradan bir kafiye oluşturmanız gerekiyor. Şu anda gerçekten tam bir Ö S Y M tarzı Kazıkul Aziz bir soru. Bakın bu Ö S Y M tarzı bir soru. Bakalım kim yapacak? Cevabımız A ise böyle rakam, Roma rakamları yazmanızı istiyorum. bir, iki, üç yazarsanız olmaz. Bakalım kimler yapacak? Hazal Ayaz, e, yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Mihriban şarkısına kalmış Hazal'cığım. Evet. Şimdi bize şiir söyleyen kardeşim seni de unutmayacağız demiş. <laughs> Güzel, tebrik ediyoruz. Evet, şu anda e, boşa bağlanmadı bülbül gülüne demiş. Ne oluyor ya? Daha öbür soruda kaldı arkadaşlar. Evet, cevaplar geliyor. A, B, C, D yazmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, benim canım öğrencilerim, benim bir tanelerim, benim her şeylerim. Gerçekten sizi çok seviyorum ama A, B, C, D yazdığınız zaman olmuyor. Ben acı çekmenizi istiyorum. Ben böyle tek tek klavyede sürünmenizi istiyorum ki ee, böyle cevapları yazın. Mesela cevap A ise iki nokta virgül I V falan yazmanızı istiyorum. Böyle A, B, C, D yazarsanız herkes yapar. Acı çekmenizi istiyorum. Klavye savaşları. Burada maksat soruyu bilmekten ziyade evet böyle acı ve gözyaşı olması lazım. Yine de tebrik ediyoruz size. Bakalım. Şimdi e, iki ve dörde bakalım. Bir, bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler dediğin zaman bir sebile döküldü. Bembeyaz güvercinler dediğin zaman birerle kafiye tutar. O zaman da A B A B çapraza doğru gider. Halbuki ne olması lazım? üç bir iki dört olması lazım. Yani bir e, tutulmuş ruhlarına bir damla gözyaşı sun.
Bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Tutulmuş ruhlarına, tutuşmuş ruhlarına bir damla gözyaşı sun deyince bak sunla böyle bitiyor. Ee, bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler deyince de güvercinler de ler diye bitiyor. O zaman ne oluyor bak? Er, sunsun, er diye bitiyor. O zaman abba olmuş oluyor. O yüzden cevabımız Bursa'ydı. Bunu ilk bilen arkadaşımızın isminin de sosyal medya ekibimiz tarafından ee, bu isimde olduğu söylendi. İrem Nehir Olgaç değil mi? Yanlış söylemeyeyim ben de, sosyal medya ekibimiz beni yanlış yönlendirmesin. İrem Nehir Olgaç'a evlerinde sınırsız bir e, şiir okuma hediyesi veriyoruz. Geldik sorumuza. Bu kolay. Epik, satirik, pastoral, didaktik, lirik yazacaksınız. Epik neydi? Kahramanlık konulu şiirlerdi. Satirik neydi? Eleştirel konulu şiirlerdi. Ee, pastoral neydi? Doğa konulu şiirlerdi. Böyle bir doğa, nehir geliyor böyle. Oh ne güzel, güneş, bulutlar, çok güzel. Peki burada ne vardı? Didaktik vardı. Didaktiklerde öğüt veriyordu. Böyle öğüt, böyle kitaplarda öğütler olur ya, onun gibi öğüt veren şiirlerdi. Başka ne var? Epik, pastoral, satirik, didaktik böyle gidiyordu. Ha bir de dramatik var. Dramatik şiir de az önce dersimizin başında söylemiştik. Burada bir tiyatro oyunu canlandıracaksın. Tiyatro oyunlarında okunan şiirlerdi. Şöyle perdeler, tiyatronun perdesi. Şimdi akından akına seslendikçe biz, inlerdi kayalar titrerdi deniz. Tarihten ihtiyar bir değirmeniz, kanımızla döner çarkımız bizim demiş. Gerçekten net bir şekilde bunun ne oldu belli yani. Hocam bize bu kadar kolay sorularla gelmeyin hocam diyorsunuz. Yani yeter hocam diyorsunuz. Bu kadar da kolay sormayın diyorsunuz. Sallıyorlar demiş <laughs> Talip Yıldırım. Sallıyorlar demiş ama ne kadar sallasalar da güzel sallamışlar Talip'ciğim. E, ilk cevabımızı bilen diyorum ben artık, sallayan demiyorum. E, arkadaşımızın adını hemen yazıyorum. E, Umut Tolum, kendisi bizden bir hafta sınırsız bir şekilde evlerinin balkonunda test çözme hediyesi kazandı. Umut Tolum'dan sonra geçiyoruz diğer soruya. Eyvahlar olsun. Yine klavye savaşları. Hepsini yazmanız lazım arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Ben gidiyorum. Ben şimdi bir, bir kahvaltı yapıp yemek yiyip gelip sonra siz devam edersiniz zaten yazmaya. Şaka. Yine tüm mısraları yazmanızı istiyoruz. Şiirin dil ve imge aracılığıyla gerçekliği yoğunlaştıran en özlü ve en az söze indirgenemeyen bir anlatım vardır. Hangisi bu cümlede söylenen örnek gösterilemez? Bakın. Çocuk düşerse ölür çünkü balkon ölümün cesur körfezidir evlerde. Bak, balkonu ölümün körfezine benzetmiş. E burada bu bir imge. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar unutuşun o tunç kapısını zorlar. Pişmanlıklar kapıyı zorluyor. Kaybolursa taşlar içinde taşlar getiren bir taş bulut eşkıya heybesinde çizgili kayığa asıl. Ne diyorsun ya? Çizgili kayık, eşkıya heybesi, taş bulut. Ne, ne oluyor ben anlamıyorum. Yani imgesel bir anlatım. Denizin kentini yaktım, vızıldayan duran, vızıldayıp duran kafamın ortasında. Ne oluyor ya? Tırlattın mı hocam sen? Ne anlatıyorsun? İşte bunların hepsi birer imgesel anlatım arkadaşlar. Tam otların sarardığı zamanlar yere yüzü koyun uzanıyor. Uzan bana ne? Burada bir şey yok ki. Burada bir herhangi bir şekilde imgesel bir anlatım yok. Bahar Yeşilkaya yine bildi. Tebrikler Bahar. Gerçekten ee, bayağı çılgınsın. Tebrik ediyorum seni.
Ee, e, bu sefer e, Bahar'dan yine Bahar yine bilmiş ama bu sefer yine ikinci bilen arkadaşımızın adını yazacağız. Esas hak Bahar'ın da ama onun ismini yazdığımız için bu sefer e, başka bir arkadaşımızın ismini yazıyoruz. Medine Aydınlık'ın adını yazıyoruz. Gerçekten mükemmelsin Medine. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde sizlerle beraber e, şiirde tema konu, şiir ünitesi soru çözümü yaptık. Sıfırdan dokuza Türk Dili Edebiyatımızdan sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz. Burada sizler için şiiri çok güzel bir şekilde tek tek böyle konu anlatımını hazırladık. Yani tek tek nazım birimi nedir? E, divan şiiri nedir? Halk şiiri nedir? Şiirin özellikleri nelerdir? Ve yanında da bununla alakalı sorular yaptık lokma lokma. Zaten sıfırdan serisinin özelliklerini sizler biliyorsunuz. Bunları güzel güzel çözüyorsunuz. Aynı zamanda Dinamo Soru Bankamızda yine kare kodlu soruların çözümünü çok detaylı bir şekilde anlatan hocalarımız sizlere bu konuları, yazılı sorularını güzel güzel anlattılar. Yani bu soruyu yapamadığınız zaman cevap C'dir değil. Uzun uzun kare kodlu hocamız anlatıyor. Bunlardan güzel güzel çalışın. Hadi bakalım şimdiden sınavlarınıza başarılar diliyoruz arkadaşlar. Şöyle ben e, ödüllü soruyu bulmaya çalışayım. E, şiir ünitesiyle ilgili sorular çözdük. E, son olarak e, bir soru sormayalım. Hadi bakalım ödül sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.